Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beden eğitimi ve sporun temelleri dersinin Türklerin beden eğitiminde tarihsel gelişim ve öncüleri hakkında biraz konuşacağız. Bugün buradan yapacağım konuşmalarda bir soru mutlaka gelmekte arkadaşlar. Genelde paragraflarla karışık gelebiliyor. Ama öncüler kısmına da girerse biraz detaya inmiş olur ve sorabilirler arkadaşlar. üç sene, üç dört senedir çünkü bekliyoruz buradan gelmesini. O yüzden çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak e, Türklerin tarihte yaptığı sporlar hakkında konuşacağız. Türklerin toplulukları hakkında. İlk Hunlarla başlıyoruz arkadaşlar. Hunlarda spor. Hunlar attan her türlü yararlanmayı bilmişler. Bildiğiniz üzere Türkler genelde ata çok önem vermişlerdir. Hunlar da bunlar gibi ata çok önem vermişlerdir. Ve tüm hayatlarında vazgeçemeyecekleri bir varlık olmuştur. Bildiğiniz üzere cenaze törenlerinde bile atlarla birlikte gömüldükleri söyleniyor arkadaşlar. O yüzden ata çok önem vermişlerdir. Hunların at üzerinde kullandıkları en önemli araçlardan biri de oktur. At ve ok. Çocuklar okçuluk eğitiminde küçük yaşlardan itibaren ata binermiş gibi koyunlara binerdi. Burada gördüğünüz üzere yaş, yaş fark etmeden, çoluk çocuk demeden ata çok önem vermişler arkadaşlar. Savaşlarda daha başarılı olabilmek amacıyla sürekli savaş talimleri yaparlarmış. Hunlar düzenledikleri şölenlerde becerilerini gösterebilmek için güreş tutmak, ok atmak suretiyle de bedenlerini güçlendirirlerdi arkadaşlar. Cenaze törenlerinde kötü ruhları uzaklaştırmak için topluca dans ederler arkadaşlar. Ağırlık kaldırıp atarlar. Gürz ve topuz savururlar arkadaşlar. Ve kılıç kullanırlarmış. E, gürz ve topuzu anlatmıştım arkadaşlar detaylı bir şekilde. E, ucu sivri bir ağırlık arkadaşlar. E, ucunda top gibi bir şey var. Diğer ucu sivri. E, ağırlık gibi bir şeyi atarlar arkadaşlar. Bunlar da bir ağırlık çalışmasıdır. Gördüğünüz üzere Hunlar çocukluktan itibaren ata ve oka çok önem vermişler ve e, savaş talimi olarak da görmüşler arkadaşlar. Yani dans ederek de kendi ruhlarını arındırmayı planlamışlar cenaze törenlerinde. Gördüğünüz üzere bizim tarihimizde e, spor her zaman aktif olarak var olmuş arkadaşlar. Hunlar'da gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir diğer medeniyet Göktürkler. Göktürkler bildiğiniz üzere e, kayak branşına çok önem vermişler. Özellikle buraya da koydum bakın. E, kayağa çok önem vermişlerdir. Hatta kayağın diğer ismi de Çana'dır arkadaşlar. Divan Lügat Türk'te Çana olarak da geçiyor. E, düşmanlar gördüklerinde sığır ayaklı Türkler demişlerdir. Bu yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, Göktürklerde soracaklarsa mutlaka kayağı soracaklardır. Hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim arkadaşlar diğer bilgilere. Oka çok önem vermişlerdir. Göktürklerde ayak topu olarak adlandırılan futbolun özellikle kız ve erkek çocukları arasında sevilerek oynanan bir oyun olduğu da bilinmektedir arkadaşlar. Göktürk çocukları bu topla ayak topu futbol oynamaktadırlar. Ayrıca Göktürklerin kış aylarında ve özellikle karlı ve buzlu alanlarda daha hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşım sağlamak için kayak kullandıkları da bilinmektedir arkadaşlar.
Sığır ayaklı Türkler de demişlerdir. Sığır ayaklı Türklere düşmanlar e, hızlıca Göktürklerin geldiğini görünce bunlar niye bu kadar hızlı gidiyor? Yani bunların ayaklarında farklı mı diye düşünüp sığır ayaklı Türkler demişlerdir. Göktürkleri soracaklarsa büyük ihtimalle e, kayak üzerinden soracaklar arkadaşlar. Unutmayalım. Genelde e, bu tip medeniyet soruları paragraflarla karışık geliyor arkadaşlar. Bir paragraf veriyor. Hangisinden bahsedilmiştir veya değinilmiştir, değinilmemiştir kıvamında sorular oluyor arkadaşlar. O yüzden birkaç bilgi bilirsek çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Daha sonraki medeniyet Uygurlarda spor arkadaşlar. Uygurlar, bakın buraya özellikle görsellerini koyduğum Uygurları ayırabileceğiniz kısımda. Bakın sadece Uygurlarla söyleyeceğim şey halk oyunu oynandı arkadaşlar. Halk oyunu görürseniz Uygurlara yapıştırın arkadaşlar. Diğer bilgilere geçelim. Uygurlarda savaş için sürekli talimler yapılır. E, şöyle söylemiyorum genelde. Çünkü Uygurlar veya diğer medeniyetler sürekli zaten savaş için talim yapmışlar arkadaşlar. Yani hepsi savaşa hazırlık olarak görmüşler sporu. O yüzden çok farklı olduğundan bahsetmiyorum. Sadece bakın halk oyunu olduğunu bilirseniz çok rahat bir şekilde Uygurlar olduğunu aklınıza gelebilir. Daha sonra bunun yanı sıra düzenli olarak sürekli avları tertiplenirlerdi. Uygurlar Orhun Nehri'nde hem yüzerler hem de balık avcılığı da yaparlarmış arkadaşlar. Spor şölenlerini mabetlerin etrafında stupa düzenlerlerdi. Stupa da bir şölen demek arkadaşlar. Daha sonra at yarışları, hedefe ok atma, mızrak savurma, binicilik yanında halk oyunları da Uygurların uğraştıkları beden eğitimi ve spor faaliyetleridir. Halk oyunlarının üzerine durmamın sebebi diğerleri çoğu medeniyette var arkadaşlar. Ok atma, at üstünde binme, yani Türk medeniyetlerinde çok sık olduğu için halk oyunu olarak Uygurlar farklı olarak söyleyebiliriz. Göktürklerde kayak, Uygurlarda halk oyunu arkadaşlar. Unutmayalım bu yüzden. Şimdi daha sonraki medeniyetimize geçiyoruz. Selçuklar'da spor. Selçuklar'da spor artık bir devletleşme haline gelmiştir arkadaşlar spor. Medeniyet kavramından çıkmış bir devlete varmıştır. O yüzden Sultan Melikşah dağınık bir görüntü veren Selçuklu avcılığını düzenleyip bir örgüt haline getiriyor arkadaşlar. Avcılık konusunda Melikşah Ah ve Avcılık Kitabı adlı bir kitap hazırlıyor. Bu kitap isimlerini unutmayalım. Ee, genelde yabancı bilim adamları veya e, öncülerle ilgili soruyorlar. Bize de niye tarihimizle ilgili sormasınlar. Bakın Melikşah, Melikşah'ın Av ve Avcılık Kitabı adlı bir kitap hazırlamış. Daha sonra Selçuklar zamanında başta Konya olmak üzere birçok şehirde güreşçi tekkeleri kurulmuştur arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk adlı eserinin anlaşıldığına göre Türk toplum hayatının en önemli iki unsur yardımlaşma ve yarışmadır arkadaşlar. Yardımlaşma bizim medeniyetlerimizde her zaman var arkadaşlar. Yarışmak da e, insanın kanununda vardır. O yüzden e, güreş tekkeleri de kurarak insanların birbiriyle yarışmasını ve yardımlaşmasını sağlamıştır. O yüzden burada unutmamamız gereken en önemli şey Melikşah'ın Av ve Avcılık kitabı arkadaşlar. Soracaklarsa Selçuklularla ilgili Av ve Avcılık kitabı Melikşah'a sorabilirler. Dikkatli olalım o yüzden.
Daha sonra Osmanlı'da spora geçiyoruz arkadaşlar. Osmanlı'da spor, Osmanlı'nın en güçlü dönemlerinde saraylarındaki şehzade eğitimlerinden spora büyük önem vermişlerdir arkadaşlar. Burada kurulan tekkelerden de görebiliyoruz. Daha sonra şehzadeler sarayın bahçesinde özel hazırlanmış alanların istekleri ve yetenekleri doğrultusunda avcılık, güreş, ata binme, gürz kaldırma, ok, cirit atma eğilimlerine tabi tutulmuşlardır. Arkadaşlar burada e, videolu bir vid-, videolu bir e, size slide hazırlamıştım. Onunla da ilgili de ayrı bir video çekmiştim. Burada bunların tek tek hepsinin açıklamasını yapmıştım arkadaşlar. Onu da bulabilirsiniz. Eski Türklerde Spor adında. Ok, cirit, bunların hepsini detaylı videolu bir şekilde sizin önünüze sunmuştum arkadaşlar. Daha sonra tahta çıktıktan sonra da spora devam eden padişahların birçoğu güreş, avcılık, ok atıcılığı, cirit, tüfek atıcılık, gürz kaldırma, lobut atma, mızrak atma, tomak gibi sporlar arkadaşlar. Burada önemli olan padişahların da oynadığı, bir tek halkın değil ya da sporcuların değil, padişahların da spora çok önem verdiği buradan belli oluyor arkadaşlar. Büyük hüner sahibi oluyorlarmış arkadaşlar spor dallarında. Yani onların da birer yetenek sahibi olmasını sağlıyorlarmış. Bu da demek oluyor ki Osmanlı'da da gerçekten sporda değer veren padişahlar, spora veren halk da varmış arkadaşlar. Daha sonra ok meydanları kurulmuş. Bildiğiniz üzere ok meydanları ve pehlivan tekkeleri açılarak Yeniçeriler burada eğitilmiş ve savaşa hazırlanmışlardır. Yani her spora bir savaş hazırlık olarak da görebiliriz arkadaşlar. Osmanlı da aynı şekilde Yeniçerileri eğitmek için spora hazırlık anlamında eğitmiş arkadaşlar ve sporu yaptırmış. Daha sonra Osmanlı Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi kuruluyor arkadaşlar bin dokuz yüz sekizde. bin dokuz yüz sekizde e, ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla bildiğiniz üzere e, dernek vesaire e, kurmalar e, hızlı bir şekilde başlıyor. E, tam Selim Sırrı Tarcan da Coubertin'in iletişime geçip Osmanlı Milli, Milli Olimpiyat Komitesi'ni yani cemiyetini kurmak için çalışmalara başlıyor. Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi I O C'nin, e, Uluslararası Olimpiyat Komitesi I O C'de ilk kez bin dokuz yüz doksan yılında yapılan Berlin Birleşimi'nde bin dokuz yüz sekiz Aralık ayında I O C'ye üye kabul edilen Selim Sırrı Tarcan temsilci ilan ediliyor arkadaşlar. Selim Sırrı Tarcan. Daha sonra Osmanlı Devleti ise bin dokuz yüz on bir Budapeşte Birleşmesi'nde I O C'nin üyeliğini resmen kabul edildi ve bu derneğin kurulmasından sonra imparatorluk resmi olarak Olimpiyat Komitesi'ne hak kazanma, e, olimpiyatlarına hak edilmek hakkını kazandı arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken, e, bin dokuz yüz sekiz olimpiyatlarına biz resmi olarak katılmıyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüz on iki Stockholm arkadaşlar resmi olarak katılıyoruz. Bu yüzden çok önemlidir. bin dokuz yüz sekize katılıyor ama e, bireysel olarak katılıyoruz. Resmi olarak katılmıyoruz arkadaşlar. E, burada bilmenizi istediğim bir şey daha var. E, Coubertin İstanbul'a geliyor. Galatasaray Sultanisi'nde e, Selim Sırrı Tarcan'la görüşüyor. Selim Sırrı Tarcan da Ali Komulos'la beraber görüşüp Ali Komulos'u yarışmaya davet ediyor vesaire. Bu şekilde ilerleyen bir anısı var arkadaşlar. O yüzden Selim Sırrı Tarcan'ın e, çok önemli, çok kritik tarihimizde üç dört senedir sorusu gelmedi. Bununla ilgili de birkaç bilgi vereceğim size. Mutlaka geleceğini düşünüyorum. Daha sonraya geçersek arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ndeki spor kulüpleri var. Bunlarla ilgili özellikle soru bankaları ve denemeler çok sık karşınıza geliyor. O yüzden ufak bir tablo ayarladım. Sizin karşınıza gelebilen soruları rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. İlk Spor Dergisi ile başlıyoruz arkadaşlar. İlk Spor Dergisi İdman Dergisi bin dokuz yüz on üçte kuruluyor arkadaşlar. Daha sonra kurulan ilk kulüp Yachting and Boating. Bakın burada birkaç kelime oyunu var. O yüzden unutmayın. Bakın kurulan ilk kulüp Yachting and Boating, batılı tarzda kurulan bir ilk kulüptür arkadaşlar. Daha sonra ilk bakın ilk futbol kulübü Football and Rugby. Ama bunu Türkler kurmuyor, yabancılar kuruyor arkadaşlar. O yüzden unutmayalım. Daha sonra ilk Türk futbol kulübü Black Stocking, siyah çoraplar. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe'nin de e, kuruluşunda öncülük yapıyor. Siyah çoraplar. Bunlar çok kısa süreli kalabiliyorlar. üç dört ay sonra tekrar kapanmak üzerinde kalıyorlar. Daha sonra ilk örgüt var. İlk örgüt İstanbul Futbol Birliği bin dokuz yüz üç yılında kuruluyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bakın ilk kulüp Yachting and Boating. Batılı kulüp, yüzme kulübü. Daha sonra futbol kulübü var. Football and Rugby. Türk değil ama arkadaşlar bunu yabancılar kuruyor, İngilizler. Daha sonra ilk Türk futbol kulübü ise Black Stocking, e, siyah çoraplar arkadaşlar, unutmayalım. E, bu bilgileri alırsanız e, kısa kısa notlarla çok rahat bir şekilde ayırt edebilirsiniz. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Daha sonra Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi kuruluyor. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Pierre Coubertin'in bin dokuz yüz yirmi bir Lozan'da yolladığı mektubunda Selim Sırrı Tarcan'ın Türkiye temsilci olarak İ O S'nin üyeliğine tekrar davet etmişti arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Cumhuriyet yeni yeni kurulmaya başlanıyor arkadaşlar. O yüzden e, yeni bir oluşum gerek var. Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi kapanmıştı. Yine Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi olarak adını değiştirecek arkadaşlar. Üyeliğine tekrar davet ediyor. Bu mektup üzerinde hemen çalışmalara başlayan Selim Sırrı Tarcan, Kurtuluş Savaşı nedeniyle bir yıl sonra hazırlıklarını tamamlayabilmiş arkadaşlar. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi yerine Kaim Cihan Müsabakalarına İştirak Cemiyeti adıyla ikinci OMOK kurulmuştur arkadaşlar. Buralarda çok sık adı değiştiği için sadece O M O bilseniz ve T M O bilseniz yeterli arkadaşlar. Daha sonra e, O M O K'tan sonra T M O K kuruluyor arkadaşlar. T M O K'un başkanlığına da Selim Sırrı Tarcan geliyor. İ O S'nin Türkiye temsilcisi oluyor. Daha sonra T M O K Genel Sekreteri Ali Sami Yen oluyor arkadaşlar. Ayrıca T İ C'nin de başkanı unutmayalım. Ali Sami Yen T İ C'nin de başkanıdır. T İ C'nin başkanı olarak Selim Sırrı Tarcan'ı atarlar genelde. Selim Sırrı Tarcan değil Ali Sami Yen'dir. Unutmayalım. Böylece zaman içinde birkaç kez değişime uğrayan Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi'nin nihai adı bin dokuz yüz yirmi üç yılında günümüze ulaştığı şekilde Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi T M O K olarak resmiyet kazandı arkadaşlar. T M O K'la ilgili bilmemiz gerekenlerden biri bin dokuz yüz yirmi dört Paris'e T M O K'la beraber katılıyoruz arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz yirmi ikide kurulduğu için bin dokuz yüz yirmi dört olimpiyatlarında T M O K katılıyor arkadaşlar. Yani bizim resmi olarak katıldığımız ilk olimpiyat, unutmayalım. Daha sonra Cumhuriyet döneminde spor var arkadaşlar. Kuruluş tarihlerini bir tablo şeklinde ayarladım. Bu tablodan da gelebilecek soruları rahat bir şekilde yapabiliriz diye düşündüm. Bakın bin dokuz yüz yirmi iki T İ C I arkadaşlar. Türkiye İdman Cemiyeti. Bu özel bir kurumdur arkadaşlar. Unutmayalım. Daha sonra bin dokuz yüz otuz altı T S K, Türk Spor Kurumu arkadaşlar. Bu yarı özerktir. Yarı özel, e, yarı da devlete bağlıdır. Daha sonra bin dokuz yüz otuz sekiz Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü arkadaşlar. Burada resmi olarak artık devlete ait bir anayasası vardır arkadaşlar. Unutmayalım. Kanunu vardır. Pardon, anayasası diyorum. Kanunu vardır. Daha sonra bin dokuz yüz seksen altı G S G M Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'ne bağlanıyor. Daha sonra iki bin on bir Spor Genel Müdürlüğü'ne bağlanıyor. Şu anda da Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak devam etmekte hayatımız arkadaşlar. O yüzden bu tabloyu da ufak ufak bilirsek rahat bir şekilde yapabileceğimizi düşünüyorum. Sonra T İ C I ile başlayalım arkadaşlar. T İ C I bin dokuz yüz yirmi ikide kuruldu. Daha sonra Türkiye İdman Cemiyeti adıyla bakın gördüğünüz gibi amblemi bu şekilde özel bir yerde. Özelliktir arkadaşlar. Devlete bağlı değildir. Bu unutulmasın. Türkiye'nin ilk çok sporlu ve çok kulüplü örgütsel yapısını oluşturan T İ C I bir on altı kulübün bir araya gelmesiyle bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde kurulmuştur. on altı kulüp bir araya gelip T İ C I'yi kurmuş arkadaşlar. İttifakın başkanlığına bakın. Başkanlığı Ali Sami Yen. İkinci başkanlığı Burhan Felek. Burada genelde size Selim Sırrı Tarcan veya Ali Faik Üstünidman diye size yem atabilirler. O yüzden e, T İ C I'nin kurucusu başkanlığını Ali Sami Yen yapmıştır arkadaşlar. Unutmayalım o yüzden. İkinci başkanı da Burhan Felek'tir. Selim Sırrı Tarcan ise T İ C I'de baş danışman olarak görev almış. Dediğim gibi Selim Sırrı Tarcan'ı genellikle şıklara koyacaklar sizi düşürmek için. Türkiye'nin ilk çoklu spor sporlu ulusal çatı örgütü bin dokuz yüz yirmi ikide kurulan Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı'dır arkadaşlar. Unutulmasın, bu devlete bağlı değildir. Özelliktir arkadaşlar. Daha sonra T S K, Türkiye Spor, Türk Spor Kurumu arkadaşlar. T İ C I'nin sekizinci kongresinde on sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz altı günü kendini feshedip is-, ismini T S K yani Türk Spor Kurumu olarak değiştirmiştir. Ve çoğunluğun kararıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani C H P'ye bağlanmıştır arkadaşlar. Bu anlayışın temelinde o yıllarda devlet politikası olan devletçilik varmış arkadaşlar. T S K'daki amaç devletçilik kısmıdır. Sporda da uygulanmak istemiş. Daha sonra sporun yönetiminin merkezi olan Ankara'ya taşınması anlamında da geliyormuş arkadaşlar. Böylece sporu görece bağımsız yöneten T İ C I yerine partiye bağlı Türk Spor Kurumu'na da gelmiş. Unutulmaması gereken bir şey de var arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz altı Berlin'de yani bizim ilk madalya aldığımızda e, T S K yönetiyordu arkadaşlar. Unutulmasın. T S K. İlk madalya. İlk altın madalya, e, Yaşar Erkan'dı. Unutulmasın güreşten. İlk madalya ise Ahmet Kireççi'ydi arkadaşlar. İkisi de güreş branşında alıyordu. T S K döneminde alıyorlar arkadaşlar. Unutulmasın. Ahmet Kireççi ve Yaşar Erkan. Yaşar Erkan altın, Ahmet Kireççi bronz madalya alıyordu.
O yüzden bundan sonra gelecek Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü. Artık spor yavaş yavaş devletimizin içine girmeye başladı. Yani devletimizin içine girmek derken kanunlarla kendini korumaya başladı arkadaşlar. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü kurulduğunda bin dokuz yüz otuz sekiz yılında tam bir devlet otoritesi altında otuz beş otuz sayılı kanun, bakın kanun olarak bile sorabiliyor bazı soru bankaları. Zannetmiyorum soracaklarını ama bir kanuna bağlandığını bilin. Kanunla kurulmuş ve farklı üst kuruluşlara bağlanarak günümüze kadar varlığını sürdürmüştür. Yani şu anda da devam ediyor farklı farklı isimler alarak arkadaşlar. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü'nün amacı yurttaşın fizik ve moral kabiliyetlerini milli yollarıyla geliştirmek, yurdu tanımayı, sevmeyi, korumayı öğretmek amacıyla oyun, jimnastik ve spor çalışmaları düzenleyerek gerekli yapıların oluşturmasını sağlamaktır arkadaşlar. Ee, şimdi Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü sürekli farklı yerlere bağlandığı için bunları da bilmekte fayda var. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü ilk kurulduğunda Başbakanlığa bağlıymış arkadaşlar. Daha sonra bin dokuz yüz kırk ikide Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış. Bakın bin dokuz yüz kırk ikide. Sonra bin dokuz yüz altmışta tekrar Başbakanlığa. Daha sonra bin dokuz yüz yetmişte yeni kurulan Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlıymış arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen üçte Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı'na. Daha sonra bin dokuz yüz doksan altıda yeniden Başbakanlığa bağlanmıştır arkadaşlar. O yüzden unutulmaması gerekiyor. E, bu bağlamlarla alakalı sorarlar mı bilmiyorum. Ama bu e, kanunla olduğunu, yani Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü ile itibaren kanunların yani bir devlet otoritesi altında olduğunu bilirsek çok rahat bir şekilde yapabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra e, çok karıştırılan iki kişi var arkadaşlar. Biliyorsunuz Ali Faik Üstün İtman ve Selim Sırrı Tarcan. E, bu ikisini aynı tabloya yerleştirmeye çalıştım. Aslında daha uzun uzun da yazabilirdim. Yani biyografisinden tutun daha detaylı bir şekilde sorabilirlerdi. Ama şu ana kadar soru gelmediği için gelecek ilk soru mutlaka basit olacaktır arkadaşlar. O yüzden birkaç kritik bilgiyle yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi Ali Faik Üstün İtman'ı bilmemiz gereken Tici tarafından Şeyhlü İtman, yani İtmancılar Şeyhli olarak ünvanı verilmiştir arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Eğer Ali Faik Üstün İtman'la ilgili sorarlarsa İtmancılar Şeyhi, Şeyhü İtman'ı kesinlikle soracaktır. Daha sonra kitabı var. Bildiğiniz üzere eserlere çok takıldı Ö S Y M. Son iki senedir eser üstünden öncü soruyor arkadaşlar. O yüzden Rızayet-i Bedeniye'yi de bilmemiz gerekiyor ki Ali Faik Üstün İtman'ın bir kitabıdır arkadaşlar. Daha sonra Amoros aletli jimnastiği, yani Alman jimnastiğini bildiğiniz gibi ya, Amoros Yan'ın e, aletli jimnastik, Alman jimnastiğinin e, kurucusudur arkadaşlar. Ali Faik Üstün İtman da Alman e, jimnastiğini benimsiyor arkadaşlar. Mektebi Harbiye'de de görev yapmıştır arkadaşlar. Mektebi Harbiye'de bildiğiniz üzere şunu da size belirteyim. Beden eğitiminin ilk yapıldığı yer. İlk yapıldığı okulumuz arkadaşlar. İlk yapıldığı okul. Mektebi Harbiye arkadaşlar. Unutulmasın. Çıkabilir. Yani Mektebi Sultani diye gelebilir. Yani Galatasaray Lisesi olduğunu düşünebilirsiniz. Ama Mektebi Harbiye ilk beden eğitimi dersinin yapıldığı okuldur arkadaşlar. Unutulmasın. Daha sonra Selim Sırrı Tarcan'a gidiyoruz. Selim Sırrı Tarcan İzmir'de Darül İrfan adında bir özel okul açtı arkadaşlar. Özel spor okulu açtı. Bunu da unutulmasın, sorarlarsa mutlaka. Daha sonra Tarcan Zeybeği var. Bildiğiniz üzere e, o da İzmir'de açılıyor. Atatürk'ün de eşiyle, e, eşiyle değil sana bir hanımefendiyle oynadığı bir oyundu. Hem e, neden Tarcan Zeybeği dendiğinde ise kadınların ve erkeklerin oynadığı bir zeybek olduğu için Tarcan Zeybeği olarak alıyor. E, yanlış hatırlamıyorsam İsveç'ten alıyordu bu zeybeği. Getirip burada da e, insanlara tanıtıyordu arkadaşlar. O yüzden Tarcan Zeybeği ile ilgili de soru gelirse Selim Sırrı Tarcan'ı da işaretlemeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ve en önemlisi eser arkadaşlar. Eser. Terbiye-i bedeniye. Bakın burada rıza, rızayatı bedeniye, burada terbiye-i bedeniye. Bu ikisini karıştırmazsanız çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Selim Sırrı Tarcan, terbiye-i bedeniye. İsveç aletsiz e, jimnastiği benimsemiştir Selim Sırrı Tarcan. Unutulmasın arkadaşlar. Daha sonra Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi'nin kurucusu İ O S'nin Türkiye temsilcisiydi. Bunlar da unutulmasın. E, mutlaka soracaklarsa Ali Faik Üstün İtman'ı e, ve Selim Sırrı Tarcan'ı eserlerinden bahsedeceklerdir. Eserlerinden bahsetmeseler bile Ali Faik Üstün İtman için İtmancılar Şeyhi diyeceklerdir. Ya da Şeyhü İtman. O yüzden bunları da unutmayalım arkadaşlar. E, Selim Sırrı Tarcan'da terbiye-i bedeniyeden mutlaka bahsedilecek veya Darül İrfan'ın okulun açtığından da bahsedecektir arkadaşlar. Bu ikisini de ayırt ederseniz çok rahat şekilde e, Türk Türklerin tarihsel beden eğitiminde ile ilgili gelebilecek soruları yapabilirsiniz. O yüzden e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra da bir belki iki video yaparım. Onun, beden eğitimi ve sporun temelleri dersini bitiririm arkadaşlar.